Sayın izleyiciler, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Her Şey Sıfırdan Altar serimizin 42. bölümüyle karşınızdayım. Şu anda 41. bölümün yorumlarını bekliyorum aslında ben hani ne yönde bölüme şekil verelim diye. Yorumlarınızı takip edeceğim. Henüz yorumlarınız gelmedi. Video yüklenmesi daha bir saat var bölüm 41'in. O yüzden şu anda ben de item alacağım. Hani bu boş vaktimizi değerlendirelim. Artı 7 Mithril set alacağım. Rep 1. 955 M alıyoruz. Bu fiyatı Dex basılı aldık. 772 M paramız kaldı. Artı bankamızda satacağımız iki parça itemimiz var. Artı alt Dragon kolluk ve artı 7 Rons Rope.
Şimdi arkadaşlar Anıl Çar'ı pazara bırakmış, işe gitmiş. Bir tane Ron artı 7'miz vardı. Satılmış. 79M gelmiş. Mitril set almıştı işe gitmeden önce. Ayaklık satılmış. 168 milyon para gelmiş. Hemen üstümüzdeki parayı göstereyim ben size. Şimdi 10 GB 20M paramız var. Şimdi ben bir arkadaşla anlaştım. Dual Lil 2 alacağız tekrar. 4 parçada mitrilimiz var. Tekrar pazara bırakacağım çarı. Şu itemleri bir alayım. Bu arada arkadaş Ankaralıymış. Dedi selam söyle videoya. Buradan da Ankara'ya selam olsun. 980 M'e anlaştık. Hemen parasını vereyim. 980M. Lil artı 2. Lil artı 2. Güle güle harca kardeşim. Teşekkür ediyoruz buradan. Ben çarı tekrar pazara bırakacağım arkadaşlar. Gelişme oldukça kayda gireriz.
Artı 7 pedimizi satacağım şimdi. Artı 6 Mithril pet artı 2 Silver Gem artı 1 GB karşılığında kardeşimize satıyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah iyi günlerde kullanır. Setimiz bozuldu. Zaten bozuldu. Dün ayaklık pazardan çekilmişti. Şu iki tane Silver Gem'i bankaya bırakayım. Bu arada abim Dual Lili artı 2 almış. Güzel. İyi olmuş. Gemleri bankaya attım ve yine pazara bırakıyorum karakteri. Pazardan Dragon kolluk artı 6 da çekilmiş. 74.5 M üstümüze gelen nakit para. Ve şu anda üstümüze olan para ne kadar? 2 GB'ydi sanırsam. 215 M. Şimdi kendi ana bilgisayarıma girdim. Bir de geçen sefer farm yapmıştık yani hatırlayın. Balrog'da Poyraz Reis'le beraber farm yapmıştık. Yine denk geldik. Quest görevimizi yaptık. Fragmentimi biriktiriyorum. Hiç sektirmiyorum. Her gün yapıyorum şu anda fragment görevini. Yine geldik Balrog'a. Bakalım inşallah bu sefer drop alırız. Geçen sefer 1,5 saat boyunca uğraşıp da drop alamamıştık. Bu sefer bir okçu daha aldık yanımıza.
Bu sefer yüzümüzü güldürür inşallah Balrog diyorum. Bir süre burada takılacağız. Drop alırsak siz değerli takipçilerimize seve seve aktaracağım. Ve ilk drop'umuzu aldık. Dragon kolluk. İyi, en azından şu an pot paramız çıktı. Bir şey demeyeceğim. Hiç atmamasından iyidir. Lafa girmişken de birazcık söylemek istediğim şeyler var. Onları da aktarayım ben sizlere. Şu anda ittifaktan başlayan bir pus indirimi isyanı var. Bu isyan çok haklı bir isyan. Ben hani doğruluyorum, şöyle katılıyorum. Evet, bu oyun gerçekten çok pahalı. Şu anda aylık hani full pus premium masraflar, seyirciler filan 1K 1000 TL çok rahat gidiyor ki bizim Türkiye şartlarında 1000 TL gerçekten çok ciddi bir rakam. Hani asgari ücretin yarısı oyuna gidiyor. Ama şurada katılmıyorum ben ittifaka. İttifakın kuyruğuna basıldığı için bu yapılan protesto bir hamle aslında. Derken ikinci drop da geldi. İnanamıyorum. Oha, üst üste. Çok iyi abi. Açıldı sanki slota. Neyse alırız onu. Bana verirler şimdi de. Ben cümlemi bitireyim. Yarım kalmasın çünkü bu çok ciddi bir olay. Yani işin özeti bahçeye yapılan darbeden sonra böyle bir protesto olduğu için bel altı vuruyorlar. Hani Entity Game'i bu şekilde sıkıştırmaya çalışıyorlar akılları sıra. Ben bu şekilde düşünüyorum. O yüzden bu protestoyu desteklemiyorum. Bunu başka zamanlarda yaparlarsa ben de seve seve destek olurum. Ama dediğim gibi şu anda sadece tek amaçları Entity Game'i sıkıştırmak oldukları için bu protestoyu şu anda onaylamıyorum. Bunu da bu şekilde kapatayım. Hani benim şahsi düşüncelerim bu yönde. Bu benim düşüncemin ne sponsorumla ilgisi var ne oyun yönetimiyle ilgisi var. Entity Game'in bana bir kuruşluk şu anda faydası yok. Bana pus desteği dahil vermiyorlar. Hani bu düşüncelerimi şu anda ben kendi saf düşüncelerim olduğu için söylüyorum. Ve noktayı da koyuyorum bu yönde. Farm'a devam edelim. Droplarımız inşallah devam eder. Farm'ı bitirdik şimdi. Akşam saat çok kalabalıklaştı. Daha fazla rahat vermiyorlar. Ben de şimdi şu iki tane drop'umuzu bankaya bırakayım. Günlük Draki hakkımızı da bitirelim. İzninizle. Flash'ımız basılı zaten. Draki'den de 2-3 tane drop alırsak iyi olur. Ve ilk VB'mizi erken attı. Daha ilk hakkımdayım. Birinci VB'yi şöyle kenara ayırıyorum. Hızlı bir şekilde devam ediyorum. Başka drop alamadık Draki'den. Şimdi şu VB'yi de bankaya bırakayım ben. İtemlerimi üstüme alayım. Birazcık pazarda geçireceğim vaktimi. Yorumları okudum bu arada. Herkes biraz daha sık dişini, pazarı bırakma. Güzel para kazanıyorsun. Seri için çok doğru bir hamle diyor herkes. Hani ben de böyle böyle birazcık farm, biraz Draki, JR'lerle pazarı desteklemeyi düşünüyorum. Ben de bu yönde kararı aldım. Başka var mı üstüme alacağım bir şey? Yok, bir de dil artı 2'lerim var. Bunları pazarda satmaya çalışayım ben birazcık.
Şu VB'yi de bankaya bırakayım. Biriksin bunlar da. İki parça artı 7'mizi şu anda vereceğiz. Kafalık ve kolluk. 160, 160, 320 M yapıyor. Hayrını görsün arkadaşımız. Elimizde şu anda bir parça artı 7 kaldı. Bir parça da artı 6 var. Şu parayı 6 GB'ye tamamlayayım. Aslında bir tane HB artı 7 alacağım ama nasıl yaparız? Bir yolunu bulayım ben. Ya şu artı 7'yi buya atacağım. HB artı 7 için. Ya da şu artı 6 pedi buya atacağım. Bakalım. Şimdi artı 7 HB için pazarlığımızı yaptık. İtemleri buya atacağım. Old Opal'i aldığım Opal'i buya atıyorum. 11'den çekmiştim. 10 M'i buya attım. Bu da gitsin 10 M'e. 553. Silver gemlerimi yine buya atacağım. Bu HB artı 7 satılmazsa eğer kullanırız, elimizde kalır. 6 tane 580. Bir tane Blue Gem'i attık. Bir tane Black Gem'imiz var. 2 tane de VB artı 1'imiz var. Bunları da atacağım şimdi buya. Hatta bir tane de EM var. Bunu da atayım buya. Kaçmış EM'nin buyu? 3M 100K'ya da EM'ye atıyorum. Etti 586. 2 tane de VB artı 1'imizi buya atarsak şurada buyu vardır mutlaka. Kaç? 2750. Güzel para. Var mı daha üstü olan? O 3M 10K. İyi ki bakmışım. Al güzel kardeşim. Ne etti? 591M. Tamam. 590M'e şimdi Hellbreaker artı 7'mizi alacağız. Gideyim sol bankaya. HB artı 7'miz bu arkadaşımız da. No Rebirth HB artı 7 590M'e hayırlı olsun. Bunu ben kullanmak istiyorum. Vay be, şurada bir poz vereyim mi? Hellbreaker artı 7'mizle. Abi güzel item ya. Vallahi HB artı 7 güzel item. Yeniden silahımızı aldık. Satılmazsa bunu kullanırım ben. Şimdi karakteri ben pazara bıraktım. Hellbreaker artı 7'yi pazara bırakmadım. Bu birazcık dursun elimizde, yine kullanalım. JR'ye kadar pazarda beklesin. Abim de birazdan JR'e girer. Ben işe gideceğim şimdi izninizle. Abim de inşallah JR'yi kazanarak devam eder. 3 parça item pazardan çekilmiş gece. Şimdi ben de ana bilgisayarıma giriş yapacağım karakterle. Bir sabah farm turu yapalım. CZ'ye bakayım slotlar boş mu dolu mu ne alemde. Abim de dün akşam JR'e girmiş ama kaybetmiş. O yüzden hiç kayda eklemiyorum. Hani gereksiz yere video doldurmayalım.
Nakit 463 M paramız var. HB artı 7'miz var. Dual Lily artı 2 kaldı sadece şu an satacağım item olarak. Bunun acelesi yok. Niye acelesi yok? Kullanıyorum zaten. Mühim değil. 4.5 GB param var. HB artı 7'ye uğraşırız iyi paraya satmaya falan. Şimdi ben bir CZ'ye geçeyim bakayım nerelere boş, ne yapabiliriz. Balrog'a geldik. Burada kaç? 3, 4, 5 kişi takılıyoruz. Kendi keyfimize göre bakalım. Boş slot yok öyle solo farm için. Bayağıdır hatta CZ'de ben tek başıma farm yapayım diye boş slot bulamıyorum. Hani tekli slotlar dolu hep. Altar şu an çok kalabalık. Böyle 3-5 kişi Balrog'da boş buldukça kasmaya çalışıyoruz. Geçen sefer yine drop almıştık. 2 parça almıştık hatırlayın. Dün de o da. Bakalım bugün verecek mi? Burada biraz takılalım. Atarsa sizlere göstereceğim. İlk drop'umuzu aldık. Metal göğüslük 50M ediyor diye biliyorum ben. Allah bereket versin. Hızlı bir şekilde devam edeceğiz. Hiç ara vermeyeceğiz. Umarım devamı gelir. Bunu yaklaşık 30-35 dakika sürede aldık. Tahmini süre. Tam süre hesaplamadım açıkçası. Açılmışken slot umarım devamı gelir diyorum ve biz serice devam ediyoruz. Yaklaşık bir 20-25 dakika sonra bir drop daha aldık. Yine mitril. Bu sefer bot. Ama hiç yoktan iyi. Allah bereket versin. İkinci drop da geldi. Devam ediyoruz. Bakalım 3'ü atacak mı? Zorluyoruz abi. 3'ü 4'ü. Baskına geldiler. Town attık biz de. Bakın bir de size şunu göstereyim. Canberk de geldi partiye. Hani videolarda diyordum ya işte bu itemi Canberk satıyoruz. Okçusunu bozdu. Price dizecek gibisinden. Şu anda çarını komple dizdi. Full pus. Full item hazır. Benim ona sattığım HB artı 7'yi artı 8'e bastı. Trina ile geçti. Hatta sattığı parayla 9 set aldı. Takılarını güçlendirdi falan. Şu an çok sağlam bir karakter var. Artı 8 II aldı. HB'den sonra. 9 set Iron Neck artı 2 FOV gibi full artı 2 güzel çar dizdi. Beraber farm atıyoruz. Hani siz de görmüş olun. Baskına geldiler. Bir tonda 2-3 dakika bekleyelim. Yine gideceğiz slota. Rahat bırakmıyorlar. Şu anda öğle saati oldu artık. Diez'in şu anda bir dengesi bozuldu. Çok kalabalık. Bitireceğiz farmı. 2 dropla bitiriyoruz. Bir de farm bitirirken 13 tane deko satın alacağım. Bu fiyatından 55M 250K fazla oldu. 13 tane dekoyu tanesi 4250'den satın almış olduk. Bunu da en son pazara toplu bırakırım. Bir de şu parçaların fiyatına bakayım. Direkt dağıtayım ben, isteyen varsa ona da bakacağım.
Bir upgrade yapayım artık. Uzun zamandır yapmıyoruz. Paramız çıktı zaten. HB artı 7 parasını çıkarttık biliyorsunuz sizler de. Çok değil ama. Hatırlayacaksınız bankamızda Exp EE vardı. Bunu çıkartmıştık. Hala Ronstar falan duruyor bu arada. Trial falan çıkarttığımız her şey duruyor. Eski farm droplarımız duruyor bankamızda. Şöyle ben iki parçamızı daha koyayım. Bunları en son toplu bir şekilde pazara bırakacağım. Şu Exp EE'yi Deko var zaten, demin satın aldım. HEPA'ya bir deneyelim. Tek de geçerse geçer. Materyallerini hazırlayayım. Geçirirsek de artı 6'ya basmaya çalışacağım. Bir tane şöyle Raptor çekeyim. İki tane denemiş olalım. Önden Raptor'u gönderirim. Arkasına Exp EE'yi deneriz. Bir tanesi de geçerse upgrade yaparız. Bayağıdır yapmıyoruz. Bence hakkımız artık. Ufak ufak böyle yapalım. Bunun da materyallerini tamamlayayım. Önden şöyle Raptor'u koyalım. Kaç taneymiş? 5 tane deko pahalı. Vallahi pahalı. 4 tane bundan. 2 tane bundan ya da sırasıyla koymuş. 3 bundan, 2 tane bundan. Hadi bakayım. Güzel. Nasıl? 1'de 1. Şu HEPA Exp EE'nin gelmesi lazım. Hadi bakayım bu gelecek mi? Gelirse Exp EE para edebilir. Ama gelmese batış. Hadi oğlum. İşte bu be. Artı 2 HEPA Exp EE. Bu para ediyordur. Ama şimdi bunu bassak mı ya? Bilemedim ki. Bir bakayım piyasasına, böyle satılır mı acaba? Artı 3 yapar, satmaya çalışırız. Bir bakayım bulabilirsem bu şekilde aynısından. Bakın adam burada aynısını 140'tan koymuş değil mi? Aynısı aynen. 143 AP artı 2 artı 2 140 M. Bence güzel para. Bizim harcadığımız yani 50-55 milyon buna verdik. 50 M'lik deko harcamış olduk. Hadi materyal Raptor falan 70 M desen güzel para. Bu biraz pazarda beklesin. Hem diğer bölümde yapacak bir şey kalmış olur. Yorumları takip ederim ben de. Hani sizler de fikrinizi bana söyleyebilirsiniz. Hani sat veyahut da bas gibi yorumlarda bulunabilirsiniz. Yorumları takip ediyorum. Hani cevap veremesem de inanın bana seve seve takip ediyorum. Biraz pazarda bekler bu. Satılmazsa belki basarız işte, bilmiyorum. Siz de fikrinizi belirtin diyorum ya. Bu şekilde bölümün kapanışını yapalım. Bence güzel bir bölüm oldu. Sizlerden ricam videoyu beğenmeyi ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.